Şurada birini mi görüyorum ben? Şurada birini mi görüyorum ben? Gel gel. Gel. Yaklaşma, yakarım. Bak zıplıyor bir de. Zıplıyor, ne yapıyor bilmiyorum, bekle. Silah çekersem vururum. Silah çekersem vururum. Abi ne yapıyor bu adam anlamıyorum. Sana da öpücükler canım, aşkım benim. Sana da öpücükler. Sana da öpücükler. Şu an adam dibimde, çok tuhaf bir durum oluyor. Adamı vuramam, ben buna kıyamam da yirmi üç kilim yani. Ne yapıyoruz yani, ben bir türlü anlamadım. yirmi üç kilim şu anda, adamı da vurmak kıyamıyorum yani adamı vurmaya. Türk mü ki? Türk müsün? Vallahi anlamadım, anlamadığım bir durumla karşı karşıyayım şu anda. Arabamı alıp gidersen kafana A V M ile sıkarım. Kafana A V M ile sıkarım dedim Hamza. Ya Türkmüş ya. Kıyamam ya. Ya bilerek yapmadım yani gerçekten Hamza. Ma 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 maestro. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sikmem. Lafa bakalım. Öl be. Şurada bir dört x var. Nereden sıktı bana? Onu da öldürdük. Şuradaki kar doksan sekiz alayım. M dört yüz alayım. Şuradan bir cam basayım. dört x bunda. Lazer, şimdilik lazer kalsın. Mermi yenileyeceğim. Mermi yeniledik. Burada kimse var mı? Ayak sesi geliyor.
Ayak sesi nereden geliyor? Gördüm onu. Gördüm onu. Şuradan bir yerden karşısına çıkacağım. Aklı çıktı arkadaşın. Aklı. Aklı çıktı arkadaşın. Ver. Mini on dördü var. Kar doksan sekiz. Bu kar doksan sekizleri bunlar nereden buluyor be? Bu kar doksan sekizleri bunlar nereden buluyor? Şurada birisi vardı. Şu, şuradan birisi var. Ayağından vurdum onu. Şuradan. Şurada birisi var. Onu kar doksan sekizde bayılttım. Öbür bana nereden sıkıyorsun? Bana, bana sıktığın yeri göster. Şuradan bana sıkıyor. Ta oradan bana sıkıyor arkadaş. Kafayı yemiş olmalı bu insanlar ya. Hala beni bekliyor, oradan bana sıkıyor. Böyle saçma bir olay olamaz ya. Öldürememişim herhalde. Ya da kilimi çaldılar benim. Buradan sesler geliyor çünkü. Burada birisi var. Onun arkadaşı da var. Onun arkadaşı da var. Öbür arkadaş bana hala sıkıyor. Öbür arkadaş bana inandı. Buraya kaçtığını gördüm. Burada onu kaldırmaya çalışıyorken öldürdük. Birisi daha geliyor. Gelsin bakalım. Nerede öbür onların arkadaşı nerede? Öbür onların arkadaşı nerede? O buraya girecektir. Şuraya bir bomba atalım. Aha da girdi oraya herhalde. Onu da bombayla çıkarttık aradan. O bana çok inandı ya. İnanılmaz inandı yani oradaki adam bana. Bekle, konum alalım da. Aha, kafasını çıkarttığını gördüm buradan. Çıktığı anda kafasına sıkarım. Çıktığı an kafasına sıkarım. Ve onu da Fury Mami'ymiş o. Mami. O yüzden bana inanıyormuş daha deminden beri. O yüzden bana daha deminden beri sıkıyormuş. Nasıl tanıdı ben de anlamadım doğrusu. De herhalde ondan dolayı bana sıkıyordu. Şurada birisini gördüm. Orada kolundan vurdum. Kolundan vurdum onu. Neredeler onlar? Hangara mı girdiler? Hangara bir göz atıyorum. Hangarda kimse yok. Nereye gittiniz siz? Aha da burada. Öbür arkadaşın nerede senin? Çabuk söyle. Öbür arkadaşını çabuk söyle. Öbür arkadaşın yerini söyle bana. Aha. Karşıdan sıkıyor. Hiç utanmadan sıkıyor bir de bana bak. Olaya bak. Burada birisi var. Sen kime sıkıyorsun?
Onu da öldürdük. Bir de hiç utanmadan bana sıkıyor yani. Ha, böyle bir saçmalık olamaz ya. Orada kafasına vurdum onun. Orada bir tane bir kişi daha var. Oradan bir, birini indirdim. Kar doksan sekizi çok seviyorum ya. Şuradan. Bak bir de yere yatmış orada. Oradan yere yatarsan sana ne yaparım biliyor musun? Sana oraya bir sprey atarım. Aklını filan şaşırırsın yani o spreye. Şuradan gidiyor. Şurada bir tane daha vurdum. Orada pusarsa hala ben de ona vurmaya devamcık ederim. Devamcık ederim, ona vururum. Neyse onlar ar- arkadaşlarına doğru gidiyor lan. Bir drop'a giderken kaç kişi öldürdük be. Alınmış mı? Alınmamış daha. Şurada birisini gördüm. Ay, kafasının ucundan geçti resmen. Şurada birini gördüm. Şuradan bir kafa. Şurada bir enerji içeceğim. Enerjiye ihtiyacım var. Birisini orada düşürdüler. Oradan düşürüp öldürdüler. O adam onu nereden öldürdü? Şuradan mı? Şuradan bir. Ay, ucundan kaçıyor ya hep. Ucundan kaçıyor hep. O hep ucundan kaçacak mı? Herhalde biri yanıma gelecek. Herhalde birisi yanıma gelecektir diye düşünüyorum. Şöyle sessiz sessiz. Birini taradım. Çıktı aradan. Arkadaşların gelecek mi senin? Seni kurtarmaya arkadaşların gelecek mi? Çabuk söyle. Seni kurtarmaya gelecekler mi, gelmeyecekler mi? Seni kurtarmaya gelecekler mi? Onu çıkarttım aradan. Öbürleri de mutlaka geliyordur diye düşünüyorum. Şuradan şöyle bir molotofumu da atayım. Biri de burada. Özel harekat, özel bu.
Şöyle bir bakayım etrafıma. Öbürü de aha da orada. Dur bir bakalım şimdi onun icabına bakacağım, onun icabına. Üste doğru çıkıyor o. Bum be! Hepsi gitti. Ver şuradan sekiz x'i, beni ne kadar zorladı bu ekip ya. Aha adam var. Vallahi adam var şurada. Şuradan bir tane denedim, olmadı. Bir tane daha denedim. Vuramıyorum. Birini düşürdüm. Biri de burada. Öbürünü de düşürdüm. Burada iki kişiyi düşürdük bakalım da. Öbür motorumuz gitti. Motor nerede? Daha demin motorum vardı benim. Biri motorumu çalmış. Oo, kaç metreden vurdum onu be? Kaç metreden vurdum seni be? Kaç metreden be? Haydi sana güle güle canım. Biri beni tarıyor. Seni almadan bırakmam oyunu. Seni o kaç metreden vurdum? on dokuz leş. Öbürü de buradan bir yerden taradı. Onu bir görürsem kafasına sıkacağım iki üç tane. Şuradan görüyorum adamları. Bir tanesine denedim. Bir tane daha denedim. Bir daha denedim. Ölmüyor ki. Aha kafasına vurdum, bayıldı. Öbürü de bayılacaktır umarım. M yirmi dörtte sıkıyorum da bir türlü bayıltamadım. Şuradan bir tane daha vurdum, bayıldı o da. Sonuncuları o bana sıkan arkadaş. Sonuncuları o bana sıkan arkadaş, neyse. Şuradan şunu bir öldürelim. Şuradan şöyle bir gitsin şu. O sonuncuları bana sıkan arkadaştı. Buraya kadar gelmiş, hoş gelmiş. Şuradan bir kafasını gösterse belki çıkmıştır diye umut ederek bir tane sıkıyorum. Şuradan şöyle koşup bombalayacağım onu. Bombayı attım ona. İkinci bombayı da attım. Üçüncü bombayı da attım. Artık ölmesi gerekiyor. Artık ölmesi gerekiyor. Onu sağlam bir bombaladım. Şuradan bir tarama var bana. Çık dışarı be artık.
Sonunda çıktı o da dışarı. Şuradan da birisi sıkıyordu. Şuradan gördüm onu. Nerede? Bir tane de skopsuz denedim. Skopsuz deniyorum şu anda. Nerede o? Şu mu? Aman ucundan kaçtı be. Hadi geç. Gel buraya hadi. Nereye gittiysen gel buraya. O da gitti aradan çıktı. Neyse hadi bebeğim. Şurada birini mi görüyorum ben? Şurada birini mi görüyorum ben? Gel gel. Gel. Yaklaşma yakarım. Bak zıplıyor bir de. Zıplıyor, ne yapıyor bilmiyorum, bekle. Silah çekersen vururum. Silah çekersen vururum. Abi ne yapıyor bu adam anlamıyorum. Sana da öpücükler canım, aşkım benim. Sana da öpücükler. Sana da öpücükler. Şu an adam dibimde, çok tuhaf bir durum oluyor. Adamı vuramam, ben buna kıyamam da yirmi üç kilim yani. Ne yapıyoruz yani, ben bir türlü anlamadım. yirmi üç kilim şu anda. Adamı da vurmak kıyamıyorum yani adamı vurmaya. Türk mü ki? Türk müsün? Vallahi anlamadım, anlamadığım bir durumda karşı karşıyayım şu anda. Arabamı alıp gidersen kafana A V M ile sıkarım. Kafana A V M ile sıkarım dedim Hamza. Ya Türkmüş ya. Kıyamam ya. Ya bilerek yapmadım yani gerçekten Hamza. Herhalde arkama bin demek istiyormuş. Ya Türkmüş ya, kıyamam. Vallahi çok üzüldüm şu anda ha. Bir Türk'ü öldürdüğüme gerçekten üzüldüm yani. Ah be Hamza. Hamza gerçekten yirmi üç kildim ya.
Vallahi çiçeklerin arasından adamlara bakıyorum şu anda. Alan darlaştıkça darlaştı. Çık dışarı. Bomba geldi kafama. Bir de ben ona attım. Orada birini düşürdük. Bir bomba patladı orada. Şu an çok tedirginim. Hamza için oynuyorum arkadaşlar. Hamza için oynuyorum şu anda. Hamza benim dostumdu. Dostumu öldürdüm. Şu an çok üzgünüm. Bu da neredesin sen? Onu da Hamza için öldüreceğim. Bu Hamza için diyorum arkadaşlar. yirmi altı kill. Maestro. Maestro. yirmi altı kill kardeş. Orta Doğu ve Balkanların en iyisi. yirmi altı kill. yirmi altı. <laughs> Maestro. yirmi altı kill. Maestro. bin beş yüz hasar M dört yüz on altı ile yapmışım ve M yirmi dört ile üçleşim. Hepinize teşekkür ediyorum ve hepinizi çok seviyorum.